Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün Football Manager 2026 Mobil nasıl ücretsiz, tam lisanslı şekilde indirilir onu göstereceğim. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar, lisans yaması nasıl yapılır? Yorumlar kısmına onu bırakacağım. O videoya gidip lisans yaması nasıl yapılır öğrenebilirsiniz. Şimdi Football Manager 2026 Mobil nasıl indirilir onu göstereceğim. Geliyorsunuz Google'a, Light APKS yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve Football Manager 2026 yazıyorsunuz. Direkt size ilk karşınıza çıkan siteye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi en taze güncelleme daha bir hafta önce yeni gelen güncellemeleri de buradan indirerek oynayabilirsiniz. Geliyorum, download kısmı var, oraya basıyorum. Sonrasında hangi sürümü indirmek istiyorsanız ona tıklayacaksınız. Ben en güncel sürüme tıklayacağım. Sonrasında bir kere arkaya geliyorsunuz arkadaşlar. Ona tıkladıktan sonra bir kere geriye geldiniz. Sonra download APK çıktı, ona bastık. Artık linkimiz hazır. Lütfen birkaç saniye bekleyin yazıyor. Hemen download'a basıyoruz ve indirme linkimiz aktifleştirdi. Ben zaten dosyayı indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Siz burada tekrar indire basacaksınız. Ve gördüğünüz gibi dosyamız indirilmeye başlıyor. Bu tarz videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. İyi günler.